Hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bir haber görmüştüm. Birkaç hafta önceki olay aslında da yeni işte müsait olup kamera karşısına geçebildim. Aslında daha önce de müsaittim ama video yapmaya üşendim. Şimdi ne dedi Ali Koç? İşte Fenerbahçe coin'i çıkartacağız. Takıma para gelmesi için. Yani dolayısıyla işte blockchain teknolojisi, evet geleceğin teknolojisi. Ama hiç şöyle bir düşünceyle yatırım yapan var mı? Mesela Ali Koç şöyle bir şey dedi mi? İşte blockchain geleceğin teknolojisi. Fenerbahçe coin'i çıkartalım. İleride işte belki para olarak kullanılacak, belki ödemelerde aracı olarak kullanılsın falan. Böyle bir amaç var mı ortada? Bu niyetle coin çıkartan var mı? Bu niyetle veya coin alan var mı? Var ama çok az, yüzde beş. Şu anda coin alanların yüzde doksan beşi kısa vadede kazanç. Zaten en son tüyo artık herkesin kulağına indi. Bu coinler para kazandırıyormuş. Halkın her tabakasının neredeyse kulağına gitti. En son Türkiye'de inanılmaz derecede yaygınlaştı bu coin işi. Çarşıda, pazarda, her yerde herkes coin aldı. Artık tüyo bize kadar geldiyse, Türkler bile aldıysa artık en son mertebede ulaşılmış olduğu anlaşılmış oldu ve coin'de yüzde elli bir çakılma meydana geldi. Bitcoin'in haftalık grafiğini açtım. Bakın yıllarca yatay gitmiş. Yıllarca, yıllarca, yıllarca. Sonra bir ara uçmuş, blockchain teknolojisi, geleceğin teknolojisi diye. Şişirmişler, şişirmişler, vermişler milletin eline. Sonra bir uçmuş. Sonra da çok fena çakılmış. yirmi beş bin dolardan üç bin sekiz yüz dolara çakılmış. Yani sekizde bir fiyatına falan yaklaşık. Sonra bir de hem çakılmış hem de bir de yıllarca bir de yatay gitmiş. E şimdi bu coinler yıllarca yatay giderken de blockchain geleceğin teknolojisiydi. Çakılırken de yükselirken de blockchain geleceğin teknolojisiydi. Ama işte bizim millet şimdi burada bu coin yükseliyor ya, beyin ne yapıyor da sinyal gönderiyor. Sanki bu hep devam edecekmiş gibi sanki. Bu sefer ne oluyor? Piyasada sürekli gazlamak, pompalamak, blockchain geleceğin teknolojisi, işte para ileride yok olacakmış, Bitcoin'le alışveriş yapılacakmış falan. Ha diyelim böyle bir olay oldu. Peki sen görecek misin bu olayı? Kaç yıl yaşayabileceğine inanıyorsun? Ha tabii ki bu beklentiyle, beklentiden önce fiyatlanması neticesinde bu beklenti gerçekleşmeden yukarı gidebilir. Bu doğru ama bu kaç yıllık bir süreç? E şimdi altının yıllık kazancı, Bitcoin'in yıllık kazancı karşılaştıralım. Evet, altın hep yukarı gidiyor. Enflasyon karşısında parayı koruyor. Hatta bence enflasyondan daha çok kazandırıyor. Bence çünkü eskiden bir asgari ücretle daha çok altın alabiliyordun. Şimdi asgari ücretle çok daha az altın alabiliyorsun. Dolayısıyla bence altın enflasyondan da çok kazandıran bir şey. Gram altın. Şimdi diyelim ki altın ortalama işte diyelim yıllık yüzde yirmi beş kazandırıyor diyelim ortalama. E şimdi Bitcoin'de, coin'lerde hikaye var. Geleceğin teknolojisi, ileride para yok olacakmış, bilmem ne olacakmış. O zaman Hadi altından bir tık daha fazla para kazandırsın. Diyelim altın yıllık yüzde yirmi beş kazandırıyorsa coin yıllık yüzde otuz kazandırsın diyelim. Ama bunun fazlası artık abartı. Çünkü hadi diyelim yüzde elli olsun. Ama bunun fazlası cidden normal değil yani. Bitcoin'in bir yılda on bin dolardan altmış altı bin dolara çıkması normal bir şey değil. Bunun düzeltmesi olacak. Kaçınılmaz son. Ha düzeltme olacak, bir de yıllarca da yatay gidecek. Çünkü neden? Daha önce öyle oldu. Tarih tekerrürden ibaret. Coinler daha önce uçtu, çakıldı. Hatta sekizde bir fiyatına düştü. Şimdi Bitcoin daha yarı fiyatına düştü. Daha çok sağlam bir düşüş bence değil bu. Çünkü daha önce sekizde bir fiyatına düştü. Dolayısıyla Bitcoin'de kötü günler bence hala gelmedi. Şu an haftalık grafiği açık Bitcoin'in. Dolayısıyla coin artık bir yerlerden yataya girecek. Şu an bir düşüyor, bir çıkıyor, bir düşüyor, bir düşüyor, bir çıkıyor. Şu an kutu grafik gibi bir şey yapıyor buralarda. Bakın şu an şöyle bu kutunun içinde şöyle şu anda bu kutunun içinde hareket ediyor. Yataya girdi. Bakalım yataydan yukarı mı atacak, aşağı mı atacak? Aşağı atarsa biraz daha yatay gidecek. Yani Bitcoin iki yıl bence yatay gitmesi lazım. iki yıl dinlenmesi lazım. Çünkü altı katına çıktı. Bu kadar sert bir yükselişin bence iki yıl dinlenmesi olması lazım. Ve tabii coinciler de kısa vadeci. İşte bugün alayım, haftaya satayım, bugün alayım, yarın satayım. E, coinler yıllarca yataya girince coin yatırımcısı tutabilecek mi o coinler? Göreceğiz bakalım. Ha evet, Bitcoin iki bin on sekizden iki bin yirmiye iki yıl yatayda gitti ama koronavirüs şeysi çıkmasa belki bu yıl da rally yapmayacaktı. Çünkü neden? Koronavirüs şeysinde millet evinde oturdu. Araştırma yaptı. İşsizlikten kısa vadede zengin olma çabaları. Evde oturuyorum, ne yapayım? İşte kimisi tavla oynadı, kimisi işte coin oynadı, bilmem ne yaptı. Kimisi hisse senedi al sat yapmaya çalıştı. Borsalar uçtu. Kimisi coin al sat yapmaya çalıştı. Yani bakın Bitcoin rallisi de şurada koronavirüs şeysi oldu. Bir aylarca yine yatay gitti. Sonradan bir ara nasıl olduysa tabii ki nasıl olduğu belli. Bu işin büyük para baronları dediler ki biz bunu uçuralım, satarız millete. Tepeden satabiliriz düşüncesi oldu. Sonra evet coinleri uçurdular. Gerçekten tepeden de sattılar. Çünkü millet işte blockchain geleceğin teknolojisi bilmem ne. E tam blockchain geleceğin teknolojisi ama ucuzken aklın neredeydi? Yıllarca yatay gidiyorken aklın neredeydi? Bitcoin on bin dolarken aklın neredeydi? E o zaman on bin dolarken alamadıysan bu kadar sert uçmuş bir şeyin içine girmek çok tehlikeli bir şey. Ha alırsın ama stopunu kurarsın. Ona lafım yok. Stop kurarsın, yüzde beş zararla kurtulursun. Ha çünkü yıllarca yatay gidiyorken alsan, mesela buradan alsan yıllarca yatay gidiyor. Buradan alsan yıllarca yatay gidiyor. Ama şimdi burada alırsan bir de stop loss kurarsan yüzde beş zararla stop ettirir ama yüzde beş zararla stop ettirebilir ama şimdi sert hareketler yaptığı için şansın tutarsa, uçarsa çok da para kazanabilirsin. Yani dolayısıyla yatayda gidiyorken almak da sıkıcı bir şey, yıllarca bekletiyor bazen. Fenerbahçe'den açıldı konu, yine coinleri konuşmuş olduk. Şimdi Ali Koç'un Fenerbahçe coin çıkar, çıkarması göründüğü gibi işte coin, blockchain geleceğin teknolojisiymiş, Fenerbahçe coin'i çıkartalım, para aktarımında kullanılsın, geleceğe şöyle bir yatırım olsun düşüncesiyle çıkan bir şey değil. Ne amacı? Coinleri satalım, kulübe para gelsin, para lazım. Yani hani Ponzi sistemi gibi ben millete satayım, millet de maç kazanınca başkalarına satsın, maç kaybedersek millet zararda beklesin falan, bu şekilde bir sistem. Dolayısıyla göründüğü gibi coinciler, coin yatırımcıları çoğunluğu, çok büyük çoğunluğu hala kısa vadeci. Ve Bitcoin yıllarca yataya girince o zaman bakalım neler olacak. Ama ne olacağı belli. Çünkü aynı olay daha önce de yaşandı. Dolayısıyla daha önce ne olduysa yine aynısı olacak muhtemelen. Çok fazla düşünmeye gerek yok. Bir şey çok yükseldiyse düzeltme yapacak. Bu hep böyle oldu. Ha bir de şimdi Bitcoin diyelim geleceğin teknolojisi bilmem ne. E tamam diyelim coinler geleceğin teknolojisi falan ama hangi coin geleceğin teknolojisi? İleride belki bir coin çıkacak. Diğer tüm coinlerin havasını söndürecek belki. Dolayısıyla bunlar çok riskli işler ama altın binlerce yıldır kendini ispatlamış bir şey. Gram altın hep yukarı giden bir şey. Mesela bakın bu gram altının grafiği iki bin on yedi yılında yüz kırk üçmüş. Şimdi kaç? dört yüz doksan yedi. E şimdi bu da çok istikrarlı yukarı giden bir şey. Ve altın binlerce yıldır kendini ispatlamış bir şey. Ve bence enflasyondan da fazla kazandıran bir şey. Çünkü neden? Eskiden bir asgari ücretle daha çok altın alıyordun. Şimdi çok daha az altın alıyorsun asgari ücretle. Yani dolayısıyla insan emeğinin altın alım gücü azaldı. Altının değeri demek ki arttı yıllar boyunca. Ha tabii ki gelişen teknolojiyle altın çıkarma çalışmaları hızlanabilir. Daha kolay altın, daha çok altın çıkarabilirsin. Böyle bir risk de. Aslında bu risk değil. Muhtemelen olacak bir şey ama ya şimdi bu grafiğe bakınca, bu kadar istikrarlı bir grafiğe bakınca hadi diyelim yıllık işte diyelim yüzde otuz kazanmazsın, yüzde yirmi kazanırsın diyelim ki. Bu da bence büyük bir kazanç. Veyahut da altın mesela iki bin on dokuzda alan yüzde yüz kazandı mesela. Hani şansın tutarsa çarpı iki de yapabilirsin. Bu artık herkesin kendi tercihi, herkesin risk tercihi. Altın riskli bir yatırım değil. Trendin dibini yakalarsan şu dipler, şu dipler, şu dip, bu trendi çektiğimizde hani buradan düşüp şöyle şuralara gelse süper alım yerine gelecekti ama gelmedi. Neden? Çünkü Teşvik paketleri, bir sürü para basıldı. O paralar tabii altınlara da gitti. Bu yüzden o trendin dibine gelmedi ve konumuza geri dönelim. Fenerbahçe'nin coin çıkarması. Görüldüğü gibi kimse blockchain yatırım aracı olarak değil de kısa vadeli kazanç aracı olarak gördüğü için coinleri. Coin yatırım yapanların yüzde doksan beşi bu görüşte, bu amaçla coin yatırım yapıyor. Bu yüzden şu anki coin grafikleri bence yanıltıcı. Neden? Çünkü içinde çok fazla kısa vadeci olduğu için. O kısa vadeciler bir çıksın, o zaman görürüz her yıl ortalama yüzde kaç yükseleceğini. Evet, yine coinlerle ilgili konuşmaya çalıştım. Şimdi Fenerbahçe hissesi ne olur ona hazır bakalım. Lafı geçmişken. Şimdi Fenerbahçe hissesinin bir haftalık grafiğini bir açayım. Çok korkunç bir grafik görmekteyiz. iki bin sekiz yılında, tabi burada elli üç gözüküyor da yüz liradan bölünmüş çevremde duyduğum kadarıyla o zaman. Yani işte iki bin sekiz yılında tabi Fenerbahçe'nin o zaman başarılı yılları, Şampiyonlar Ligi'nde falan. İşte David atıyor Chelsea'ye golü bilmem ne. Öyle dönemler diye tahmin ediyorum. O zaman Fenerbahçe hissesi bir uçmuş. Bölünme hikayesi de eklense. Mesela iki bin yedi yılında on bir liraymış Fener hissesi, sonradan elliye, yani beş kat. Yani tabi yüzden bölün de diyelim işte o zaman yirmi ikiden yüz liraya gitmiş diye düşünelim. Sonra aradan, aradan yıllar geçmiş. iki bin on sekiz, iki bin sekizden iki bin yirmiye on iki yıl sonra Fenerbahçe eski zirveye gelebilmiş. Yani dolayısıyla iki bin sekiz yılında Fenerbahçe hissesi alanlar on iki yıl beklemiş. Tabi on iki yılda da dolar yükseldi, T L'nin değeri azaldı. Dolayısıyla paraları eriyip gitmiş. Spor hisselerine bence yatırım olmaz. Çünkü neden? Kulüplerin amacı şampiyonluk kazanmak, işte süper transfer yapmak falan. Yani takımların amacı firmanın öz kaynaklarını arttırmak olmadığı için kulüp hisseleri ve hissenin değeri de defter değeri dediğimiz öz kaynakları. E sen diyelim süper bir kadro kurdun, parayı kıydın. Süper bir kadro kurdun, şampiyon oldun ama şampiyonluktan gelen para transferlere harcadığın paradan daha az ise yine zarardasın. O zaman ne oluyor? Defter değeri yine düştü o zaman. Bir de her yıl transferlere para harcıyorsun. E çok fazla şampiyonluk kazanamıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Firma geriye gidebiliyor. Ve bakın Fenerbahçe kulübünün öz kaynakları eksi dokuz yüz milyon. Yani her şey satsak, işte futbolcuları, Mesut Özil bilmem ne, stadı satsak falan. Gerçi stadın mülkü devlette mi kulüpte mi bilmiyorum da. Yani Fenerbahçe her şey satsa, şu iki buçuk milyar toplam varlığını satsa dokuz yüz milyon yine borçlu. Şimdi böyle bir şey yatırım yapılır mı? Herkesin kendi tercihi.
Peki kulüp hisseleri Fenerbahçe'si, Fenerbahçe hissesi gider mi? Gidebilir. Çünkü piyasalarda, borsalarda coşku devam ediyor. Fenerbahçe geçen yıl üçüncü oldu. Ondan önceki yıl daha kötü bir sıralaması vardı. Kulüp yükseliş trendinde. Bu yıl şampiyonluk gelebilir ve şampiyonluk gelirse o zaman eski zirve elli üçe gidecek. Ama oraya da geçerse bir yetmiş beş T L'ye falan da gidebilir. Böyle bir ihtimal var. Ama bunlar çok riskli yatırımlar. Çünkü öz kaynağı eksi olan bir hisseden bahsetmekteyiz. Bakın piyasa değeri üç milyar sekiz yüz milyon. Defter değeri eksi. Halk şeye bakalım. Toplam varlıkları iki buçuk milyar. Yani hani firmanın hiç borcu olmadığını düşünsek bile iki buçuk milyar toplam varlığı mevcut. Ama buna rağmen piyasa değeri üç milyar sekiz yüz milyon. Yani firmanın borcu olmasa bile pahalı hisse. E bir de borcu var. Dolayısıyla çok riskli bir yatırım. Ama tabii bu borsada her şey işte P, P D, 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 her şey F K falan değil. Satabilecekse tahtacı alıyor. Yükseltiyor hisseyi, satıyor. Bu kadar basit. Amaç satabilmek. Ticaret. Malı satabiliyorsan o malın ederi çok da önemli değil. Sen diyelim tüccarsın. elli liralık malı iki yüz liraya satabileceksen onu yüz liraya alabilirsin. Neden? Çünkü yine kar edeceksin. Ama tabii bu işin kurdu olmak lazım. Satamayacağını biliyorsan o zaman pahalıya alırsan sana mal çakmış olurlar o zaman. Ponzi'nin en tepesinde sen olmuş olursun. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Fenerbahçe'nin coin çıkarması Fener hissesi için olumlu mu olur, olumsuz mu? Kısa vadede olumlu tepki geldi. Fenerbahçe hissesi düşmedi. Tabii kulübe para girecek falan. Coinler satılınca kulübe para girecek. Bu olumlu bir şey ama şöyle bir olumsuz tarafı da mevcut. Birçok Fenerbahçe hissesi yatırımcısı Fener hissesini satıp coin'e geçecek. Belki böyle bir ihtimal de mevcut. Çünkü Fener hissesi alan veya diğer takım hisselerini alanların amacı ne? İşte bu yıl şampiyon olur. Şampiyon olsun, alırım, satarım falan. Mesela Beşiktaş bu yıl şampiyon oldu. Epey gitti. Değil mi? dört T L'den on üç liraya gitmiş. Çok kısa bir süre içinde ama sonradan on üç liradan beş liraya düşmüş. Şimdi kulüp hisseleri alanların amacı ne? Alayım. İşte yükselirse, şampiyon olursak satarım falan. Bu niyetle almaktalar. Ha şöyle bir şey olabilir. Diyelim alırsın hisseyi. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon hepsine basarsın parayı eşit. E zaten şampiyon olamayan, hani yılın en başında aldıysan şampiyon olamayan yatay gidiyor zaten. Şampiyon olan iki üç kat gidiyor. O zaman mutlaka bir tanesinde tutar şansın. Ha tabii şansına Sivasspor şampiyon olursa o zaman geçmiş olsun.
Ha bir de nasılsa biri şampiyon olacak diye parayı dörde böldüğünü aldın. E diyelim o yıl dolar uçtu diyelim, borsa gitmedi diyelim falan. Böyle riskler tabii ki mevcut. Galatasaray'ın grafiğine bakalım. Bakın o da iki bin on bir yılında çok fena uçmuş, on T L'ye gitmiş. Sonradan da bakın bir buçuk liraya düşmüş. iki bin on bir yılında o Milan Baroşlu falan sezonlar muhtemelen. Hani yine iyi gitmiş ama mesela Galatasaray iki bin on üç yılında da çok başarılı bir sezon geçirdi. Drogba, Sneijder, Burak Yılmaz, Şampiyonlar Ligi o dönem. Ve bakın o yıl bile, hani o yıl iki bin on üç yılındaki Galatasaray iki bin on bir yılındaki Galatasaray'dan daha başarılı. O zaman hissesinin iki bin on üç yılında yirmi lira olması lazımdı diyelim ama bakın yine diplerde. Ha, çok da gitmemiş yani. Dolayısıyla şampiyon olunca iki kat üç kat diye gidecek diye bir kural yok. Gitmeyebilir. Bu videoda Fenerbahçe'nin coin hissesi çıkarması konusunu ele alıp coinlerle ilgili konuştum. Sonra kulüp hisselerinden bahsettim. Bu şekilde izlediğiniz için sağ olun.